İlerleyen dakikalara e, inatla önemli bilgilere, önemli bilgilerin önemli noktalarına vurgular yaparak devam ediyoruz yayınımıza. Bel fıtığından bahsediyoruz. Efendim bel fıtığı ile ilgili bir dolu bilgi aktardık. Tedavisinden bahsedeceğiz ancak halk arasında yanlış yönlendirilmelerin söz konusu olduğunu yayın arasında hocamla da istişare ettik ve bu konuya değinilmesi gerektiğini de düşünüyoruz. Öyle değil mi hocam? Yanlış yönlendirmeler halk arasında bel fıtığıyla ilgili. Özellikle yollarda falan böyle bel fıtığı deyip altında bir telefon ibaresiyle yönlendirmeler söz konusu.
Evet.
Doğru mudur? Neler yapılıyor? Yanlış, e, şunu şöyle yap, ben şöyle yaptım. Halk arasında yaygındır.
Kesinlikle çok yaygın bir anlayış var. E, bel ağrısı çeken bir hasta bir doktora gitmekten ziyade e, ne bileyim kulaktan duyma bilgilerle tamamen hiçbir bilimsel yayına dayanmayan, ne bileyim beline incir, bal, tereyağı, zeytinyağı sürenlerden tutun da e, belinde ciddi kesilere sebebiyet verecek kesiler, ne bileyim belini yakanlar, sülük bağlayanlar, hatta e, belini çektirmeye giden insanlarla poliklinikte çok, yani hastalarımızla çok sık karşılaşmaktayız.
Hı hı. Evet. Hı hı. Hı hı.
E tabi bunu kesinlikle e, önermiyoruz. Çünkü bel fıtığı e, aşamasına göre tedavisi değişmektedir. Yani basit bir şekilde e, tedavi olması olacak bir hasta bu tür yöntemler ile cerrahiye kadar, cerrahi boyuta varabilecek kadar ciddi sıkıntılara sebebiyet vermektedir.
Hı hı. Evet.
Özellikle bel çekmelerde çok sık rastlıyoruz. E, hastanın hafif bir bel fıtığı başlangıcı var. Çekmeleri bir gidiyor. Hasta e, sol taraftan ve sağ taraftan felç bir şekilde girip gece ameliyata girdiğimiz hastalar rastlıyoruz yani.
Çok yanlış, çok. Ee, bu bu tür insanlara mahal verilmemesi de gerekiyor. Yanlış yönlendirme, gerçekten şifa bulduğunu iddia edenlerle de zaman zaman ben e, gündelik hayatımda da karşılaşmıyor değilim. Aslında bunlar çok yanlış. E, doktorlar o kadar yıl eğitim alıyorsunuz değil mi? Yani bunun karşılığı da bu insanlar e, yanlış yönlenme ve hayatsal pek çok soruna neden olabiliyor sağlık noktasında özellikle.
Evet, kesinlikle. Evet, kesinlikle yani. Yani tek tip bir bel fıtığının olmadığını, yani bunun teşhisinin, yani sonuçta teknolojinin çok büyük geliştiğini, yani bir sürü uzman hekimin olduğunu, e, ilaç sektörü var, fizik tedavi var, cerrahisi var.
Hı hı, hı hı.
Yani tutup da umut tacirlerine bir de bu iş sektörden çok fazla maddi kazanç sağlayan insanlar mevcut.
Evet, kesinlikle. Değil mi?
Kesinlikle yani sonuçta herkes bir şekilde yaşamını sürdürmeye çalışıyor ve umut tabii kesinlikle yani,
Bedava da yapmıyorlar. Yanlış yaptıkları bu uygulamaları da çok yüksek meblağlarda insanlara ulaştırıyor. Bunlar yanlış. Bunlara sakın başvurmuyoruz. Ee, size de anlattım, paylaştım. Özellikle Konya Konya'dan e, ne tarafa doğru gidersek, Ankara yolunda da var, bu Karaman'a doğru giderken de var. Yollarda bel fıtığı yazıp işte bir telefon numarası, belki bizi ekranda izliyorlarsa kızabileceklerdir ama muhakkak tıbbi alanında uzman birilerine danışılmakta fayda var. Çünkü çok da ciddi bir konu.
kesinlikle. Evet.
Siz rakamların da yüksek olduğunu yayının başında da söylediniz.
Aynen.
Soğuk algınlığından sonra ikinci sırada geliyorsa bir rahatsızlık ciddidir boyutları.
Evet.
Tedavisi de bir o kadar önemli. Neler yapılmalı? Uzman e, bir kişi olarak uzmanlık alanında neler yapılıyor bu noktayla ilgili?
Şimdi tedaviden önce ilk başta teşhise değinecek olursak, önce hastanın e, ağrılarından dolayı ilgili uzman hekime müracaat etmeleri gerekir.
Hı hı.
İlgili uzman hekimler e, fizik tedavisi ve beyin cerrahisi uzmanlarıdır.
Hı hı. Hı hı.
Burada hasta şikayetlerini dile getirecek, ilgili uzman hekim e, gerekli muayeneyi ilgili bir şekilde muayene edecek ve gerekli tahlil ve tetkikleri isteyecek.
Hı hı. Evet.
Bu tetkiklerde, tetkiklerde ilk başta bize gelen hastalarda düz grafiklerle başlarız.
Hı hı.
Düz grafiklerde işte hastanın omurga dizilimi, şekilleri tespit ettikten sonra hastaya M R çekeriz. M R e, günümüz teknolojisi çok mükemmel bir yöntemdir. Bel fıtıklarının yüzde doksan sekizi kesin teşhise koyar.
Hı hı. Hı hı.
E, omurilik, sinir, çevredeki yumuşak dokuların ayrımında çok değerli bir yöntemdir. E, teknoloji o kadar ilerledi ki e, bazı hastalarımızın e, kapalı alana girme korkusunda olduğundan dolayı e, açık M R denen bir yöntem de var.
Hı hı.
Şu anda hastanemizde zaten açık M R kullanmaktayız.
Evet.
E, tomografi yine çekilebilir hastaya. Bu e, cerrahiden önce yumuşak fıtık, sert fıtık denen bir hard disk, sert disk muhabbetinden dolayı e, onun teşhisine konulur. E, kemik yapıyı daha iyi değerlendirir. Yine a, teşhis ve ayırıcı teşhiste E M G denen bir yöntem uygulanır. E M G mevcut rahatsızlığın sinire mi, kasa mı ait olduğu tespit edilir.
Hı hı.
Eğer sinire ait ise hangi seviyede ve sinirin e, hasar derecesi E M G ile te- şey ortaya konur.
Hı hı. Evet. Teşhis noktasında bir takım tetkikler yapılıyor. Bu tetkiklerle devam edelim hocam ama telefonda bekleyen izleyenlerimiz de var.
Evet. Tabii.
Bir alo diyelim. Alo.
Alo efendim, iyi günler.
Ee, Recep Bey hoş geldiniz yayınımıza.
Hoş bulduk efendim, iyi günler.
Buyurun. İyi günler. Buyurun alalım sorunuzu hemen.
Ben eşim için aramıştım efendim.
Hemen alalım sorunuzu.
Eşim de bundan bir ay önce e, beyin cerrahına gitmişti. E, sol tarafından e, bir bel fıtığı çıktı M R'dan sonra. Hocam da duyuyordur inşallah, duyuyorlar. Sesim geliyor.
Evet.
Geliyor geliyor. Buyurun dinliyoruz biz sizi.
Ha, bizim e, öğrenmek istediğim şu efendim.
Duyuyoruz.
Acaba şimdi ameliyat riski olduğunu söyledi hocalar. Acaba şimdi açık ameliyat mı daha iyi olur yoksa lazerle mi? Biz bunu dinlemedik de onun için ha, soruyorum yani hocama.
Evet.
Acaba şimdi efendim.
Eklemek istediğiniz bir şey var mı hocam? Ee, sorunuzu anladık. Ee, Recep Bey cevaplandırmaya çalışacağız. Eklemek istediğiniz son olarak varsa alalım.
Yani varsa yani şimdi ileride yani bir e, daha yönelik bir ameliyatsız bir tedavi olma yöntemi var mı acaba fizik tedavi olarak?
Evet.
Onlara değineceğiz. Birazdan değineceğiz.
Tamam. Birazdan anlatacağımız konular arasında da yer alacak. Çok sağ olun. Geçmiş olsun. Katı, e, katılımınız için teşekkür ederiz. Geçmiş olsun ayrıca diyorum. Diğer telefonumuz hatta mı? Ona da bir cevap verelim.
İyi günler efendim.
Alo. İyi günler. Hoş geldiniz Naz Bey yayınımıza.
Hoş bulduk efendim.
Buyurun hemen alalım sorunuzu.
Hocama bir şey soracağım ben.
Buyurun, buyurun.
Benim hanım omurilikten bir tümör aldılar dört sene önce.
Yani ceviz büyüklüğünde. Tekrar bir de boyun fıtığından ameliyat oldu. dört beş tane kayma varmış bel fıtığında. altmış beş yaşında ameliyat olursan diye belki de kalkamayacağım dedi.
Evet.
Onda biz korkumuzdan ameliyat ettiremedik. Fakat ağrılar da var.
Ne yaptınız?
Üç tane hap verdiler. Bunu devamlı kullanıyor. Hocam onu bir sorayım yani.
Evet.
Ameliyat olabilir mi? Olamaz. Omurilikteki iyi huylu tümörmüş.
Evet.
Bu hapları gösterebilir miyim ki?
Geçmiş
Sorabilir miyim yani?
haplarınızın isimlerini söylemeniz şimdi yayında uygun olmayacaktır Nazım Bey. Biz sizin sorunuza cevap vermeye çalışacağız hocamızla birlikte. Ee, ekranlarınızın başından da bir yere ayrılmayın. Geçmiş olsun dilerim tekrar, sağ olun. Sorular böyle ameliyat masasına konu dayandığı zaman galiba tedirginlikler daha da yüksek artıyor.
Bayağı fazla.
Devam edelim dilerseniz.
Şimdi önce ikinci hastamızın sorusuna cevap vereceksek, yani boyun fıtığından ve e, omurilikteki tümörden ameliyat olması, bel kayması için ameliyat olmaması için bir sebep yok.
Hı hı, hı hı.
E tabi cerrahi boyutta ise.
Evet. Evet.
E önce ilaçla tedavi, fizik tedavi geçmezse cerrahi boyutla cerrahi düşünebilir.
Evet.
Yani e, diğer ama, diğerlerden ameliyat olması, bel kayması için ameliyat olması için, olmaması için hiçbir neden teşkil etmez.
Yok. Evet.
E, birinci hastamızın e, sorusuna da yine değineceğiz zaten.
Hı hı, hı hı.
E şimdi e, teşhiste bu tür
Evet, devam edelim. Teşhiste, teşhiste yapılacak tetkikleri şöyle tekrar sıralamış olalım mı hocam kabaca dilerseniz?
kısaca e, direkt grafilerle başlanır.
Hı hı.
En önemli tetkik bizim için M R görüntülemedir.
Evet. Evet.
M R görüntüleme yüzde doksan sekiz oranında tanı oranı vardır.
Hı hı.
E, e, ayrıcı teşhiste de E M G denen bir yöntem kullanılmaktadır.
Hı hı, hı hı.
E,
Teşhiste bunlar yapılıyor.
bu kadar.
Bunların hepsi ayrıcı noktada bel fıtığının e, ayrıcı dallarını belirleyebilmek için de yine hepsinden geçiyor hasta galiba, değil mi?
Kesin teşhis yüzde doksan dokuz oranında kesin teşhise varılıyor.
Evet, bunlar. Ee, neler yapılıyor?
Teşhisten sonra tedavi kısmı.
Hı hı. Evet.
Asıl önemli olan nokta da bu.
Evet, artık bu.
Şimdi kesinlikle zaten hastalarımızın da tedirgin olduğu <laughs> konu da bu.
Sorularımız da bu yönde geliyor zaten. Buyurun. <laughs>
En çok
Teşhis kolay da tedavi biraz daha galiba sancılı bir süreç o.
evet, en çok karmaşık konu, halkımızın e, kafasına takılan konu bu.
Karmaşık olanı. Kesinlikle, buyurun.
Şimdi doğru bir muayene, ilk muayenesi, iyi bir hekim tarafından muayenesi ve ileri bir tetkiklerle kesin teşhislikten, teşhis konulduktan sonra tedavi kısmına başlanır.
Hı hı. Hı hı.
Bel fıtığının başlangıç aşaması.
Hı hı.
Hastada anlatacak, yani özet şeklinde anlatacağım. Bel ve bacak ağrısı mevcut hastada.
Hı hı.
Kuvvet kaybı yok, duyu kaybı yok, hareket kısıtlığı yok ise bu başlangıç safhasındadır.
Hı hı.
Bu tür hastalara bizim önerimiz yatak istirahati, kas gevşetici ve ağrı kesiciler. Ekstra olarak günlük yaşamında ağır yük kaldırmamaları, yine her zamanki gibi, belini bükerek hareket etmemeleri, bir yerden uzanarak bir şey almamaları, e, oturuşlarına dikkat etmemeleri, e, belini sıcak, soğukta kalmaması, sıcak olması ve stres ve gerginlikten uzak durması.
Hı hı. Hı hı. Hı hı.
Bu başlangıç safhasındaki tedavimiz. Eğer bunlara rağmen hastanın ağrıları devam ediyorsa hastaya fizik tedavi öneriyoruz. Fizik tedavi kesinlikle bir uzman hekimin denetimi altında olmalıdır.
En önemli nokta bu. E, fizik tedavi gören hastalar, fizik tedavi başlayan ilk hastalar ilk seanslarda biraz ağrıları şiddetlenir ve bu bana fayda etmedi deyip hemen fizik tedavi bırakır.
Bir de fizik tedavide çok dikkat edilmesi gereken de bir nokta var. Ee, yani böyle gidip gelmeler yapıp hastaneye böyle midir uygun olanı, yoksa hastanede kalmak mıdır? Fizik tedavide yapılan neticede bir tedavi süreci var ve sıcak tutulması da gerekiyor. Vücut ısısının iyi ayarlanmış olması gerekiyor.
Evet, yani o ilgili branş hekimi arkadaşımızın, fizik tedavi uzmanı arkadaşımızın şeyine göre değişiyor.
Evet.
Yani bizim cerrahi boyutta olduğu için e, dediğim gibi ilk önemli olan fizik tedaviye devam edilmesi. Yani seanslara devam edilmesi.
Evet. Evet. Bu ilk ve önemli olan nokta.
İleri safhada. Daha ileri safhalarda hasta ne bileyim yatak istirahati uyguladı, olmadı. Ağrı kesici kullandı, olmadı.
Hı hı.
Fizik tedavi kullandı, tedavi uygulandı, olmadı. E, iki ay ağrı kesici kullanmasına rağmen geçmeyen ağrı, e, sağ veya sol tarafta bacaklarında kuvvet kaybı, duyu kusuru, e, incelme olduğu zaman hastaya cerrahi öneririz.
Hı.
Hastaya cerrahi önerdiğimiz zaman hasta bir defa şey oluyor, tedirginleşiyor. Acaba ameliyattan sonra sakat mı kalırım? Acaba yataktan kalkamam mı? Ee, ne bileyim işte e, yarım insan olurum ameliyat olursam. Bu tür kavramlar içerisinde kalıyor. E, mikro cerrahinin şeye girmesiyle, devreye girmesiyle bu tür hastaların korkuları, tedirginlikleri ortadan kalkmaktadır.
Mikro cerrahiden bahsedelim. Hı hı. Mikro cerrahi nedir soru işaretine cevap verelim hocam ama ameliyat dediğimiz cerrahi müdahale noktasında neler yapılıyor? Bu bel fıtığı dediğimiz rahatsızlık müdahaleyle müdahaleyi hem maketimiz üzerinde gösterip aktarabilir miyiz neler yapıldığıyla ilgili?
Tabii, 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 tabii. Şimdi,
İzleyenlerimizin de şöyle bir zihninde otursun. Yani bu ameliyat ve cerrahi müdahale noktasında e, çok riskli gibi görülebiliyor.
tabii.
E, bel fıtığı da olunca özellikle ha o olmuş iyi olmuş, yok o olmuş, o ameliyatı olmuş kötü olmuş, sonunda olumlu bir netice alınamamış. Bu gibi halk arasında kulaktan dolma bilgiler değil de maketin üzerinde şöyle pratik olarak en azından bu cerrahi müdahalede neler yapıldığıyla ilgili bilgiler aktarırsak daha iyi oturacak zannedersem.
Şimdi e, maketimizde gösterecek olursak hasta e, sırt üstü yatar pozisyonda cerrahi alıyoruz.
Hı hı.
Şimdi mikro cerrahi demek mikroskop altında yapılan cerrahidir.
Evet.
Şimdi bundan yaklaşık yetmiş yıl kadar önce bel fıtığı ameliyatları başladı. Açık cerrahi yapılıyordu. Daha hastaya daha büyük bir kesi yapılıyordu.
Hı hı. Evet.
E, bu kesinin sebebiyle dolayı hastanın hastanede kalış süresi uzun sürüyordu.
Hı hı.
E, eski işine dönme süresi uzun oldu ve ağrıları tamamen geçmiyordu. E, bundan dolayı e, çoğu cerrah, e, bazı cerrahlar e, bir araştırma içerisine girdiler ve mikrodiskektomi e, yöntemini geliştirdiler.
Hı hı. Hı hı.
Mikrodiskektomi ile hastaya yaklaşık e, bir buçuk iki santimlik bir cilt kesisi konuyor.
Hı hı.
E, operasyon mikroskobu altında.
Evet.
Şimdi operasyon mikroskobu kullanıyor. Çünkü operasyon mikroskobu siniri, şu gördüğümüz siniri yirmi beş kat veya kırk kat daha büyük bir hale gösteriyor ve o sinire hasar verme ihtimali sıfıra kadar indirgeniyor.
Hmm. Evet.
Ee, dediğim gibi mikro cerrahi artık e, günümüz bel fıtığı ameliyatlarında altın standart haline geliyor. Bir de şu var.
Hmm.
Her belden ameliyat olan bel fıtığı değil.
Bu da çok önemli.
Çok tabii.
Hı hı.
Şimdi bazı hastalarımız nereden ameliyat oldum? Belimden ameliyat oldum. Ama teşhisteki durumu önemli. Bazı hastalar bel kaymasından ameliyat oluyor, platin takılıyor. Bazılarında e, kanal darlığı var. Büyük ameliyatlar yapılıp, yani daha kesisi büyük olup e, daha fazla sinir rahatlatılıyor. Veya mikrodisk olup küçük açılıyor. Yani hastalıklar da, ameliyat olanlar da farklı farklı şekilde ameliyat oluyor.
Hı hı. Hı hı.
Bunu da iyi bilmek lazım. Yani mikro cerrahi ile kastettiğimiz e, küçük bir insizyon ile risksiz bir şekilde ameliyatın olması. Tabii bunun için e, özel eğitim gerektiren, özel aletler gerektiren ve özel mikroskop gerektiren bir yöntem yani.
Kesinlikle. Ee, herhangi bir e, farklı uzmanlıkta değil, muhakkak e, bel sinir ve omurilik cerrahisi uzmanı tarafından gerçekleştirilmesi gereken bir ameliyat.
Evet, kesinlikle.
E, ameliyatın süresi ne oluyor? Kişi ameliyattan sonra nelere dikkat etmesi gerekiyor? Yataktan hemen kalkabiliyor mu?
Evet.
Bu süreçler de önemli çünkü ameliyat sonrasında.
Kesinlikle.
Buna da değinmiş olalım dilerseniz.
Hastaların sorduğu e, en büyük sorulardan biri kesinlikle.
Ne zaman iyileşip normal hayatıma döneceğim? Hı hı.
Şimdi mikro cerrahi ile e, dedim ya yaklaşık iki santimlik bir kesi konuyor.
Hı hı.
Ameliyat süresi e, değişmekle birlikte yaklaşık otuz dakika ile kırk dakika arasında değişmekte.
Hı hı.
Ameliyattan sonra hastalarımızın e, çoğu on saat sonra yaklaşık, mesela sabah ameliyat oldu. Hastamız akşam ayağa kalkıp yürüyebilmekte ve kendi ihtiyaçlarını görebilmekte.
Hı hı. Bu güzel bir haber.
Kesinlikle.
Hı hı.
Ee, ertesi gün e, hastanede bir gece yatıp ertesi gün evine taburcu oluyor.
Hı hı.
Evine taburcu olduktan sonra e, bir hafta sonra banyo yapabiliyor yaşam kalitesi olarak.
Hı hı.
E, yaklaşık kişiden kişiye değişmek kaydıyla bir hafta ile üç hafta arasında eski yaşantısına geri dönüyor.
Hı hı.
Yani üç hafta arasında eski yaşantısına geri dönüyor.
Bir hafta ile üç hafta arasında.
dönüyor.
Bu da çok yine iyi bir haber aslında esasen.
Tabii klasik, yani eski klasik e, açık cerrahiye göre mikrodiskin avantajları bu.
Ee, mikrodisk dediğimiz son ne kadar süredir kullanılan bir teknik yöntem? Bir yıldır belki.
Yok, mikrodisk e, yaklaşık e, yirmi yıl kadar önce şey yapılan bir şey, e, tıpa giren bir şey.
Evet.
Özellikle e, bir Türk cerrah Gazi Yaşargil tarafından
Yaygınlaşması?
Çok güzel bir gelişme bu.
Bir şey. Yaygınlaşması tabii e, operasyon mikroskobu dedim ya, özel eğitimin olmaması, operasyon mikroskobunun yeterli olmaması ve özel aletlerin her yerde olmamasından dolayı mikrodisk e, yine e, çok yaygın değil.
Hı hı. Evet. Ee, tedavi noktasında ameliyattan sonra iyileşme sürecinin hızlı olduğunu da duyduğumuz için öğrendik bugün bunu hep birlikte. Ee, süreci uzatmamakta, bu araları çekmemekte de fayda var. Ee, yani süreç bu aşamaya girdikten sonra değil mi?
Kesinlikle.
Ötelemekte bu tarih çok da fazla fayda yok aslında.
Yani umut tacirlerin eline düşmemek lazım diye düşünüyorum yani.
Kesinlikle. Bir reklam daha var. Reklamımızı verelim. Sonrasında e, mikro cerrahi ile yapılan diğer